Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok basit, bir o kadar da lezzetli, şahane bir pasta tarifi vermek istiyorum. Bugünkü tarifimiz Brezilya'ya ait DESPACITO pastası. Umarım videomu beğenirsiniz. İyi seyirler. Keki yapmakla başlayalım. üç tane yumurtayı kaseye alıyorum. Üzerine yarım su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Şekerler eriyene kadar iyice çırpacağım. Üzerine yarım su bardağı un ilave ediyorum. Bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, iki buçuk yemek kaşığı da kakaom var. Hepsini tekrar iyice çırpacağım. Kıvamı bu şekilde olmalı. Gördüğünüz gibi gayet akışkan bir kıvamı var. Ayarlanabilir kelepçeli kalıbımı yirmi santime ayarladım. Farklı bir kelepçeli kalıp da kullanabilirsiniz ama çapı yirmi santim olsun. Şimdi kek harcımı döküyorum kelepçeli kalıbıma. Bu arada kelepçeli kalıbın iç taraflarını yağladım. Altına pişirme kağıdı serdim. Önceden ısıtılmış yüz altmış derecelik fırında pişmeye gönderiyorum. Kahveli şurubunu hazırlayalım. Bir su bardağı sütü tencereye alıyorum. Üzerine iki yemek kaşığı granül kahve ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kakao ekliyorum. Ocağa alıp kahveler eriyene kadar iyice karıştıracağım. Kahveler eriyince ocağın altını kapatacağım. Pastamızın çikolatalı musunu hazırlayacağız. Burada yüz gram bitter çikolata, elli gram sütlü çikolatam var. Bunu benmari usulü eriteceğim şimdi. Yeri gelmişken benmari usulü çikolata eritmeden de bahsetmek istiyorum. Ee, şöyle bir çaydanlığım var. Çikolatamı üzerine oturtturuyorum. Fakat buradaki püf nokta nedir? Suyun, e, bu kasenin dibine değmemesi lazım. Yoksa çikolatanın kıvamını bozarsınız. Şimdi bu şekilde çikolatam eriyene kadar ocakta çikolatalarımı eriteceğim. iki paket kremayı kaseye alıyorum. dört yüz mililitre toplamda. Kremanın üzerine bir yemek kaşığı da pudra şekeri ilave ediyorum. Ve şimdi mikserle yüksek derecede krema kıvamına gelene kadar çırpacağım. Erittiğim çikolatayı kremaya ilave ediyorum. Yine bir spatula ile çikolatayı iyice kremaya yediriyorum. Homojen bir kıvam alana kadar karıştıracağım.
İyice karıştırdım çikolatayı ve kremayı. Gördüğünüz gibi kıvamı bu şekilde oldu. Kekim pişti. Şimdi dikkatlice kelepçeli kalıptan çıkartıyorum. Kekim bu şekilde oldu. Gayet güzel kabardı. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Hazırladığım kahveli şurubumu kekimin üzerine döküyorum. Her yerine eşit olacak şekilde. İsterseniz bir yumurta fırçası yardımıyla da bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Kelepçeli kalıbımı tekrar takıyorum pastaya. Çikolatalı musumu rahatça dökebilmek için, düzgünce çıkabilmesi için kalıptan. Çikolatalı musu hazırladığım pastanın üzerine döküyorum. Çikolatalı musu bir spatula yardımıyla bu şekilde yayıyorum pastamın üzerine dikkatlice. Dümdüz olacak şekilde. Pastam hazır. Tüm aşamalar bitti. Sadece bir gece buzdolabında dinlenmesi gerekiyor. Çikolatalı musun tamamen güzel bir şekil alabilmesi, kolay dilimlenebilmesi için pastamı bir gece buzdolabında dinlendirdim. Şimdi dikkatlice kalıptan çıkartacağım. Hemen sizlere yakından da göstermek istiyorum. Şahane bir dokusu, şahane bir görüntüsü var. Benmari usulü erittiğim elli gram çikolatam var. Bununla üzerinin süslemesini yapıyorum pastamın. İsterseniz beyaz çikolata veya sadece bitter çikolata kullanabilirsiniz. Hemen aynı şekilde bu tarafa da süslemesini yapıyorum. Hemen dilimleyerek sizlere içini de göstermek istiyorum dilim şeklini.
Hemen dilimleyerek size dokusunu da göstermek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte DESPACITO pastası hazırladık. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.